Şanzelize'de durum hala gergin ama enteresandır. Yani şimdi şöyle. E, Pomme de Pain'e gittim. Sandviçimi aldım. Öyle tur atarken sandviçimi yiyeceğim aynı zamanda. Yani millet e, normal alışverişini yapıyor. Hiçbir şey yokmuş gibi. E, sağda solda polis, jandarma. Trafik yeni açıldı, neye kadar bilmiyorum. Epey yüksek güvenlik önlemleri var. Jandarma kordonları falan filan. Bir de arada sırada isteyen için orta kısımda atraksiyonlar falan var yani. Millet gazlanıyor. Yani garip bir durum. Gerçi bu tip durumu ben birkaç defa yaşadım daha önce. İlk değil de yani. Burada şey, jandarma kordonları ortada. Burada dipte çelik kuvvetler, S R S'ler. Tabii göstericiler hala bağırıp çağırmaya devam ediyor yani. Ve sürecek yani. Bitmiş olan bir olay değil. Bunların hepsi bu diptekiler. Bunlar hepsi gösterici. Hepsi. Büyük kısmı da ortada. Tü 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 tü. Ve motosikleti göstericiler var. Motosikletlerle ses yapıyorlar. Ama birkaç tane araba tekrar girdi konvoy olaraktan. Klakson çalıyor. Yani trafiği açıyorlar. Konvoy giriyor. Ortalık birden yine karışıyor. Kapatıyorlar, temizliyorlar, tekrar açıyorlar falan filan. Bitmeyen bir senfoni. Tabii yanılmıyorsam tekrar arabalar e, şey tarafında park etmesin diye, blokaj yapmasın diye büyük bir ihtimalle Etoile etrafı yine trafiğe kapalı olabilir.